Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babamla annemle kartopu oynamaya gidiyoruz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Gitmedim.
Sımsıkı giyindik. Hadi gidelim Ali Asaf. Hadi. Koş önden, koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. <laughs> Ne kadar çok yağmıştım, gel. <laughs> Dakika bir gol bir düştü. Kaydı değil mi ayakları?
Burası kaygan kaygan.
Çok yavaş çıkıyor. Çok yavaş çık, çok. Uhu, çok kar yağıyor Ali Asaf.
<laughs>
Çok yağmış değil mi?
Anneciğim uzat elini.
Anne yardımcı olsun. Oo, çok yağıyor.
Nasıl gibi? Hayır, ben de yazamam.
Hadi koş bakalım, geç.
Atla. Koş, arkadaşlar da var. Ali Asaf bak, top top dökülüyor.
Kar topu yapın.
Top top dökülüyor.
Bak.
Hayatım. Al, bunları giy iste.
Bugün Ali Asaf'la kar topu oynamaya geldik. El salla, el salla.
Evet.
El salla, kardan adam yapacağız değil mi?
Hı hı.
Evet.
Hayatım bunları istersen eline kay.
Ben şimdi topu çamur alıp geliyorum gel.
Sen dondu.
Hayır, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey. Ali Asaf.
Ali Asaf baban yüzüyor.
Seni de gömeceğim. Seni kara gömeceğim.
Yapma aşkım, dur işi. Yani kafa...
Bak kameraya bak. El salla kameraya.